Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de bu pandemi durumunda olabildiğince iyi olmaya çalışıyorum. Fakat medyada, sosyal medyada çeşitli konular benim de canımı sıkıyor ve bu konulardan birini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu konuda bilgi kirliliği. Şu an etrafta inanılmaz bir bilgi kirliliği var. Ağız olan konuşuyor. Ben bir doktor adayı olarak dahi bu konuda hiçbir zaman konuşmadım, kimseyi bir şeye yönlendirmedim. Her zaman görüş bildirmekten çekindim. Bana koronavirüsle ilgili soru soranlara da her zaman bakanlığın veya Dünya Sağlık Örgütü'nün sitelerinde yazan yazılara ulaşmalarını ve o kaynaklardan bilgi edinmelerini tavsiye ettim. Hiçbir zaman insanları herhangi bir şey yönlendirmedim. Ki değil ben, benim doktor abilerim, ablalarım dahi bu konuda yeterli literatür taramadıkları için bu konu hakkında görüş bildirmekten çekiniyorlar ki doğru olan da budur. Bu çok önemli ve hassas bir durum ve bu konuda sadece yeterince bilgiye sahip olan insanlar konuşması lazım. Ben bu konuda bir otorite değilim. Ben kalkıp size şunu yiyin, bunu için diyemem. Bu benim haddime de değil. Tıpla uzaktan yakından alakası olmayan insanlar yüz binlerin, milyonların izlediği ekranlara çıkıp ahkam kesiyorlar. Doğru bildikleri yanlışları anlatıyorlar ve toplumu kaosa sürüklüyorlar. İnsanlar panikleyerek daha yanlış kararlar veriyor ve enfekte oluyorlar. Bu insanların yaptığı konuşmalardan dolayı belki de binlerce kişi enfekte olacak, onlarca, yüzlerce kişi hayatını kaybedecek. Ha, kimisi kalkıp televizyonlarda maske takmayın zaten maskenin koruyuculuğu yok diyor. Diğeri kalkıp şu çorbayı içersiniz, bu şurubu içersiniz size iyi gelir diyor. Kimisi oradan çıkmış Türklere zaten bulaşmaz diyor. Bu konu hakkında o kadar çok şey söyleniyor ki. Ama bizim dikkate almamız gereken kaynaklar belli. Bunların dışında konuşan insanları çok da fazla dikkate almamak lazım. Artık herkes bu işin ciddiyetinin farkına varmalı. Bu öldüğünüzde tekrar başlayabileceğiniz bir bilgisayar oyunu değil. İnsanlar sevdiklerini, ailelerini, eşlerini, akrabalarını kaybediyorlar. İnsanlar hayatlarını kaybediyor. Bu önüne gelenin televizyona çıkıp konuşabileceği bir konu değil. Kimse bu konuyu kişisel menfaatlerine meze yapmasın. Bir tarafta hayatlar kararırken diğer tarafta 3-5 tıklanma daha fazla alacağım diye kimse insanları yanlış şeylere yönlendirmesin. Ne bu salgını çok önemsiz bir şeymiş gibi gösterip insanları gereksiz rahatlatmaya ne de çok abartıp insanların içini korkuyla doldurmaya gerek yok. Sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız gecesini gündüzüne katarak çalışıyorlar. Başka hayatları kurtarabilmek için kendi hayatlarını riske atıyorlar. Ve bizden istedikleri tek bir şey var: evde kalmamız. Öyle her şey saat 9'a çıkıp alkışlamakla olmuyor. Önce saygı göstermemiz lazım. Öyle milyonların izlediği ekranları çıkıp da kefeni cebine dolaşan doktorların ettiği yemine, uğraştığı bilime dil uzatmamak gerekiyor. Gerçekten bu insanlar kendi ailelerinden fedakarlık yaparak, kendi ailelerinin yanına gidemeyerek, başka yerlerde konaklayarak insanları tedavi etmeye çalışıyorlar. Doktorları, sağlık personellerini eleştirerek bir yere varamayız. Abi öyle ekranlara çıkıp da doktoru tukaka yaparsanız yarın bir gün doktora ihtiyacınız olduğunda doktorsuz kalırsınız. Sizin o ekranlarda söylediğiniz şeyler işte bu doktora şiddet olaylarının artmasına sebep oluyor. Sadece sizin söylediğiniz cümleyle kalmıyor.
Binlerce insanı etkiliyor. Toplumun psikolojisini değiştiriyorsunuz. Hastanede risk altında saatlerce çalışan doktorlarımız bu yayınlanan şeyleri izlediğinde ne hissediyorlar diye gerçekten düşünüyorum ve buna çok üzülüyorum. Şu anda yanlış yönlendirdiğimiz her insanın hayatından sorumlu olabiliriz. Bu dönem bunu yapmalık dönem değil. Şu an konuştuğumuz şey bir sinema filmi veya bir futbol maçı değil. Bunun hakkında herkes konuşamaz. Bunun hakkında konuştuğunuz şey insanların hayatıyla sonuçlanacak. Dolayısıyla bu konuyu en iyi bilen insanların bizi yönlendirmesi gerekiyor. Biraz size içimi dökmek istedim. Bu konu hakkındaki görüşlerimi dile getirmek istedim. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Benim gibi düşünenler var mı? Veya bana karşı çıkanlarınız da olacaktır illaki. Yani sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Gelin yorumlarda beraber tartışalım. Hepiniz sağlıkla ve mutlulukla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.